I can't sleep at night.
Dee Dee Bridgewater'ın kendi gibi müzisyen kızı China Moses, New York'un ünlü caz kulübü Cafe Society Swing'in Londra şubesinde sahne almaya hazırlanıyor.
He don't treat me right.
Ben Amerikan pasaportu taşıyan bir Fransız kızım.
I'm a French girl with an American passport. I have the American accent and everything, but I am very, very Parisian, and actually very proud of it.
Amerikan aksanıyla konuşuyorum ama tam bir Parisyenim aslında. Ve bu durumla da açıkçası gurur duyuyorum.
Changing the deep blue sea, my baby. But don't you worry, there ain't no change in me.
Müzisyen bir aileden gelmek kuşkusuz China Moses'ın kariyer yolculuğunu belirlemiş. Ancak o hala daha her performans öncesi heyecanlandığını belirtiyor.
Always be.
Your job is to make people laugh, cry, and entertain them.
İşimiz insanları ağlatmak, güldürmek, eğlendirmek ve bu açıdan korkulacak hiçbir şey yok.
So there's no reason to be scared. What you should be scared about is that energy, if you're able to convey it or not, and if the public feels it or not.
Bu enerjiden neden çekinesiniz ki? Eğer izleyenler sizi hissedebiliyorsa ne ala.
That I do get scared about, but I only get scared after the first song.
Ancak ben de ilk şarkının ardından o son saniyelerde hep korkmuşumdur.
That moment when you get to the last couple of seconds of that first song and you don't know how the audience are going to react, how the applause, if there will be an applause.
Seyirci nasıl tepki verecek diye meraklanırım. Alkışlayacaklar mı, beğenecekler mi diye. Evet, beni en çok korkutan bu.
That's the moment actually that scares me the most.
Now the doctor's gonna do
Yeni albümü Crazy Blues'u da piyasaya süren Moses, en büyük ilham kaynağının annesi Dee Dee Bridgewater olduğunu belirtiyor.
is a undertaker man. I ain't had nothing but bad news. Now I've got the crazy blues.
My mother put me in a situation where I had to go and meet people.
Annem beni hep meraklandığım konularda soru sormaya, insanlarla konuşmaya teşvik ederdi.
I had to go and be curious. She kind of forced me into that.
Beni hep cesaretlendirirdi ve ben de bu durumdan zevk alıyorum.
And I quite enjoy it.
Bana hep küçük ben diye seslenirdi ve bana küçüğüm yakıştırmasını yapmasını da sevdim.
She calls me her mini-me, and I gladly accept <laughs> my mother calling me her mini-me. I look like her physically. My voice sounds a lot like her. I can't scat like her, and I never will be able to, and I'm fine with that.
Ona fiziksel olarak benzerliğimin dışında sesim de aynı. Beni müziğe iten de annemdir.
But it is my mom who pushed me into music.
Ben de bir şeyler görmeseydi böyle olmazdı.
She saw something in me that I didn't even know I had, and I will forever be thankful of her.
Ona ne kadar teşekkür etsem az.
I thought
China Moses 21-22 Aralık akşamı Londra Leicester Square'da bulunan Cafe Society Swing'de hayranlarıyla buluşacak.
now I see that old man was lying.